Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz Kurban Bayramı'dır. Ülkemizde her yıl coşkuyla kutlanan bu bayramda kurbanlar kesilir. Peki bu kurban kesiminin tarihi ve gerçek anlamı nedir? Bu konuyu baştan ele alacağız. Tanrı'nın yarattığı ilk insanlar Adem ve Havva günahın ne olduğunu bilmiyorlardı. Günah işledikleri zaman hemen korkuya düştüler. Ayıp yerlerini fark edip utandılar. İncir yaprakları ile örtmeye çalıştılar. Adem ve Havva'nın günahları yüzünden Tanrı ile ilişkileri bozuldu. Çünkü Tanrı kutsaldır ve hiçbir günah ona yaklaşamaz. Ancak Tanrı'nın insanlara karşı sevgisi sonsuzdur. Tanrı bir hayvan kesip derisinden Adem ve Havva için giysiler yaptı. Onları giydirdi. Bu insanların günahı için verilen ilk kurbandır. Adem ve Havva'nın ilk çocukları Habil ve Kabil idi. Bir gün onlar Tanrı'ya sunu getirdiler. Kabil toprakta yetiştirdiği ürünleri getirdi. Habil ise kusursuz kuzularından birkaç tanesini kurban olarak sundu. Böylece Habil Tanrı'ya itaat etmiş, yeryüzüne göndereceği kurbana inandığını göstermiş oldu. Tanrı Habil'in sunusunu kabul etti. Kabil'in sunusunu ise kabul etmedi. Çünkü Kabil getirdiği ürünleriyle Tanrı'nı hoşnut edeceğini zannediyordu. Tevrat kitabından şunu öğreniyoruz. Yeryüzünde insan sayısı arttıkça günah da çoğalırdı. Ancak İbrahim peygamber salih bir adamdı. Tanrı İbrahim'i dostu adlandırdı ve kurbanla ilgili planını ona gösterdi. Bir gün Tanrı İbrahim'e biricik oğlunu bana kurban olarak sun diye buyurdu. Bunu yapması çok zor olmasına rağmen İbrahim itaat etti. Biricik oğlunu alıp Tanrı'nın gösterdiği yere gitti ve orada oğlunu kurban olarak sunmaya karar verdi. Bıçağı alıp elini kaldırdığında Rabbin meleği ona çocuğa dokunma, ona hiçbir şey yapma dedi. İbrahim çevresine bakınca boynuzları çalılığa takılmış bir koç gördü. Tanrı İbrahim'in oğlunun yerine o koçu göndermişti. Peki Tanrı o kurbanı göndermeseydi ne olacaktı? İbrahim'in oğlu ölecekti. Böylece Tanrı İbrahim'e insanları seven merhametli bir Tanrı olduğunu gösterdi ve yüce sırrını ona açıkladı. İbrahim'in oğlunun hayatta kalması için kurban gönderdiği gibi bütün insanlığın hayatı için gereken kurbanı bizzat kendisi sağlayacağını bildirdi.
İbrahim'den yüzyıllar sonra gelen peygamberler de insanlara Tanrı'nın bu gerçeğini iletirlerdi. Tanrı'nın sözüne inanan herkes onun insanların günahları için göndereceği kurbanı bekliyordu. Yeşaya peygamber bu kitap hakkında kutsal kitapta şöyle diyor. O baskı görüp eziyet çekse de ağzını açmadı. Kesime götürülen kuzu gibi, kırkıcıların önünde sessiz duran koyun gibi açmadı ağzını. Bizim isyanlarımız yüzünden onun bedeni deşildi. Bizim suçlarımız yüzünden o eziyet çekti. Rab hepimizin cezasını ona yükledi. Tanrı Musa peygambere şöyle buyurdu. Git Mısır'da köle olan halkıma de ki kurban kessinler ve bu kurbanın kanını evlerinin üst ve yan sövelerine sürsünler. Bu gece ölüm meleğimi göndereceğim. O Mısır'dan geçecek. Her eve girip ilk doğan çocukları öldürecek. Ancak üstünde kuzu kanı olan evlere girmeyecek. Musa'nın halkı Tanrı'nın sözüne inandı. Kurban kesip dediği gibi yaptı. Gece Tanrı ölüm meleğini gönderdi ve Mısır halkının ilk doğan çocuklarını öldürdü. Ona iman edenlere ise hiçbir şey olmadı. Bu olay Tanrı'nın insanları kurban aracılığıyla kurtaracağını bildiriyor. Uzun yıllar sonra Yahya peygamber gelip insanları tövbeye çağırmaya başladı. Bir gün İsa Mesih'i gördüğünde, işte insanların günahlarını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu diye haykırdı. Tanrı'nın Adem'in günlerinden beri peygamberler aracılığıyla vaat ettiği kurban nihayet yeryüzüne geldi. İncil'de İsa Mesih hakkında şöyle yazıyor. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Tanrı her zaman kusursuz hayvanın kurban edilmesini buyurdu. Neden? Çünkü kusursuzluk günahsızlığın simgesidir. Tanrı'nın insanların günahı için sunacağı kurban da kusursuz olmalıydı. İsa Mesih hiç günah işlemeyen tek insandı. Adem ve Havva günah işleyip Tanrı'dan ayrı düştü ve bütün insanlık onlarla birlikte ebedi hayattan mahrum kaldı. Fakat Tanrı insanları çok sevdiği için kusursuz Tanrı kuzusu olan İsa Mesih'i bütün insanlığın günahı için kurban olarak sundu. Bir insan yüzünden herkes ölüme mahkum olduğu gibi İsa Mesih'in sayesinde de ebedi hayata kavuşabiliriz. İncil'de İsa, yol, gerçek, yaşam benim diyor. Bu sözleri yalnızca İsa Mesih söyledi.
Değerli dostum, günahkar olmana rağmen Tanrı seni çok seviyor ve sana bu kurban vasıtasıyla günahlarından kurtulma fırsatı sunuyor. Seçim senin. Tanrı'nın önünde günahkar olduğunu anlıyor ve İsa Mesih'i kurtarıcı olarak kabul ediyorsan, Tanrı'nın senin bütün günahlarını affettiğinden emin olabilirsin. Onu kabul etmek için şu duayı benimle birlikte söyle. Ey göğü yeri yaratan Tanrım, senin önünde günahkarım. İsa Mesih'i benim günahlarım için kurban olarak gönderdiğine inanıyorum. İsa Mesih'i kurtarıcım olarak kabul ediyorum. Onun kanıyla günahlarımı yıka ve beni affet ve hayatımı değiştir. Amin. Seçim senin.